Merhaba sevgili arkadaşım. Sen de ülkede olup bitenleri aman Allah'ım sonumuz ne olacak, bu işin sonu nereye gidecek diyerek mi izliyorsun? Sabah uyandım, kahvaltımı ettim. Dedim şöyle birazcık hani sizlerle sohbet mi etsem? Sonra düşündüm söyleyecek neyim var diye. Ben de olup bitenler karşısında en az sizin kadar şaşkın ve meraklıyım. Bu işin sonu nereye gidecek bilmiyorum. Benim fikrim eğitim öğretimin hiç başlamamasıydı zaten bu sene. Ama başladık bir şekilde, devlet büyüklerimiz böyle karar verdi. Başladık. Sonra işte öğretmen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, idarecilerimiz, velilerimiz daha çok hasta olmaya başladılar. Ve bu ilk Kasım tatilinde fırsat bilerek okulları tekrar tatil ettik. Bu süreçte kiminiz canlı derse girdiniz, kiminiz girmediniz. Kiminiz yazılı oldunuz, kiminiz olmadınız. Netice olarak bütün bunların hepsi boşa gitti. Şimdi bize söylenen ne? Şimdi Ocak ayına kadar okulların tatil olacağı söylendi ve yapılan yazılılar da sanırım iptal edildi. Bununla ilgili ben resmi yazıda bir şey görmedim, yapılan yazılar iptal edildi diye, ama sosyal medyada bunu çok fazla gördüğüm için herhalde böyle bir şey uygulanacak diye düşünüyorum. Şimdi en çok ben bu durumda 12. sınıf öğrencilerine üzülüyorum. Çünkü nereden sorumlu olacaklar? Bu sene sınav olacak mı? Herhangi bir açıklama yapılmıyor bununla ilgili. Mesela belki de size geçen yılın 11'in ilk birinci dönemine kadar sorumlusunuz dense sadece oraya kadar çalışacaksınız. Ama bu muallak içerisinde neye çalışacağınızı bilmeden bir şeylere konsantre olmanın çok zor olduğunun farkındayım. Sizi, yani kendimi sizin yerinize koymak istemiyorum. Zor bir dönemdesiniz. Şimdi sizin karşınıza geçip hadi gençler, yürüyün gençler, halledersiniz falan demek çok kolay. Ama ben sizi anlıyorum. Şu anda tamamen sizin tarafınızdan konuşacağım bu videoda. Hani evet, her zaman destek veriyorum. Videolarıma da destek veriyorum. Böyle motive de etmeye çalışıyorum sizi ama gerçekten zor bir dönem geçirdiğinizin farkındayım. Sınav senesinde olan bütün öğrencilerimin, bütün arkadaşlarımın Allah yardımcısı olsun. Tek önerim, bu kadar ortada belirsizlik varken ne olursa olsun her konuyu çalışmanız. Şunu avantaja çevirin. Eğer yani okula gidiyorsanız, 12. sınıf öğrencisiyseniz okul telaşınız yok. Dershaneye gidiyorsanız dershaneler de kapatıldı zaten. Oraya da gitme telaşınız yok. İş tamamen size kaldı, sizin becerilerinize kaldı. Bu da sizi daha çok panikletti biliyorum. Ben nasıl çalışacağımı bilmiyorum, ne çalışmam gerektiğini bilmiyorum, hangi sıralamada olmam gerekiyor bilmiyorum dediğinizi duyuyorum. Ama telaş etmeyin. Öncelikle bugüne kadar ne çalıştınız bir kenara yazın. Hiç çalışmadığınız ve eksiğiniz olduğunu düşündüğünüz konuları da şöyle 3 başlıkta, hiç çalışmadıklarım, tamamen çalıştıklarım, çalışıp anlamadıklarım diye 3 başlıkta toplayın. Anlamadığınızı nereden bilirsiniz? O konuyla ilgili sorularda çok fazla hata çıkarıyorsanız, en azından hedeflediğinizin üstünde yanlış çıkarıyorsanız o konuda bazı eksikleriniz var demektir.
Öncelikle hiç çalışmadıklarınızı tamamlamanızı öneririm. Neticede o konuyla ilgili az da olsa bir fikriniz var. Biraz hata yaptığınız konuyla ilgili. Onunla ilgili de bir yandan soru çözmeye devam edebilirsiniz. Ana derslere odaklanın. Bütün seçmeli dersleri, ıvır zıvır dersleri boş verin. Ivır zıvır ders diyorum, garibinize gidebilir ama var böyle derslerimiz. O yüzden bunları boş verin. Tamamen Türkçe, matematik, fen, sosyal, hani bu şekilde geçtiği için böyle söylüyorum. Bu konuların üzerine eğilmeye bakın. Sizin gibi birçok insan motivasyonunu yerlere dağıttı çoktan. İşte burada sıyrılmanız gerekiyor. Sınav kağıdında değil, şu anda motive olarak onların arasından sıyrılmanız gerekiyor. Bir an önce dediğim listeyi hazırlayın. Bununla ilgili ben de bir şeyler yapmaya çalışayım size. Hani haftalık belki bir videoda işte bu hafta çalışacağınız konular şeklinde size bir şeyler yayınlayayım olmazsa. Bu video zaten çok uzun olmayacak. Sadece sizlere bir selam vermek istedim. Bu bir hafta boyunca ben de videolarla ilgili hiçbir iş yapmadım. Kendimi dinlendirdim. Çok güzel bir diziye başladım. Yanlış söylemem umarım adını. The Queen's Gambit diye. Yani bir satranç oyunu oynayan genç bir kızın hırsını, motivasyonunu anlatıyor. Bakın bu filmi de Netflix'ten izledim ben. Size öneriyorum. Hani ben de biraz kendimi tekrar motive edip toparlamak için zaten başladım o diziye. 8 bölümlük mini bir dizi. Bugün cumartesi, yarın pazar. Hafta sonunuzu buna ayırabilirsiniz şu anda. O 8 bölümünü de bitirin dizinin. Hepiniz için uygun olacağını düşünüyorum. Bundan başka farklı işte size yine hırs katabilecek film önerilerinde de bulunayım. Telefonumdan yardım alıyorum bunun için çünkü çok fazla izledim. Bunlardan aklıma gelenleri söyleyeyim. Bir kere en başta benim en beğendiğim filmlerden biri olan Forrest Gump. Böyle biraz engelli diyelim ona. Otistik miydi, engelli miydi hatırlamıyorum. Çok oldu izleyeli. Öyle bir bireyin sevdiği kız uğruna yaptığı şeyler ama böyle hırs içeren bir şey yine biraz da. İnsana mutluluk veren bir film. Ama izleme sıranızı biraz geride tutun. Esas şu anda hani ben derslere motive olmak istiyorum, hırs yapıp başarılı olmak istiyorum diyorsanız bu The Queen's Gambit dediğim diziye bakabilirsiniz. 8 bölümlük dediğim gibi. Her bir bölümü yaklaşık 40-50 dakikaydı, öyle hatırlıyorum. Sol Ayağım diye bir film varmış. Niye bir film varmış diyorum? Çünkü ben bunun kitabını okumuştum. İlkokulda okumuştum hatta. Bu da gerçekten bir savaş içeren, kendine böyle mücadele içeren bir filmdi. Buna da bakabilirsiniz. İzleyenler varsa, filmini izleyenler varsa onlar da altına yorum olarak belirtsinler. Çünkü ben filmini izlemedim. Sadece kitabını okumuştum. Tabii ki güzeldi. Sonra Can Dostum diye bir film vardı. Intouchables diye geçiyor bu. Birkaç tane Can Dostum diye film var. O yüzden karıştırmayın. Intouchables diye geçen. IMDb puanı da 8.6'ymış. Bu film de sıcak bir filmdi, güzel bir filmdi. Dangal'ı izleyebilirsiniz. Ha evet, Dangal zaten benim listemin her zaman bir numarası. Özellikle genç kızlar bu filmi mutlaka izlesin. Hani ben kız çocuğuyum diyerek kendinizi bazı konularda geri hissediyorsanız falan. Var, bu ülkemizde var. Şu anda bu videoyu izleyen herkes hangi çağda yaşıyoruz diyebilir belki ama maalesef zor şartlarda okuyan arkadaşlarımız da var.
Film olarak bunları size önerebilirim. Sizin başka fikriniz varsa siz de aşağıya böyle motive edici filmler olarak yazabilirsiniz. Tabii ki 3 Idiot yani 3 Aptal filmi de var, bir Hint filmi. Biraz uzun, 3 saat falan sürüyor ama mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum bu filmi de. Benim de daha izlemediğim bir sürü film varmış, buraya bakarken görüyorum. Ben baktıkça hatırlıyorum şu anda. Bir de Milyoner diye bir Hint filmi vardı. Slumdog Milyoner diye geçiyor ismi de. Bu da yine azim içeren bir film. Umudunu Kaybetme vardı Will Smith'in. Marslı. Bu da Mel Gibson'dı galiba. Yok, neydi adamın adı? Mel Gibson değildi ya. Unuttum, adamın <laughs> adını unuttum da başrolde. Mel Gibson mıydı yoksa? Mel Gibson daha yaşlıydı sanki. Neyse. Bu filmi de bakabilirsiniz. Marslı filmine de bakabilirsiniz. Enigma. Aa evet, The Imitation Game diye geçiyor bunun da yabancı. Ya bilerek yabancı isimlerini de söylüyorum ki bazen aynı isimde farklı şeyler çıkıyor veya orijinalinden izlemek isteyenler olursa araştırsınlar diye. Bu filmi de mutlaka izlemenizi öneriyorum. Bu söylediklerimin artık bir sıralaması kalmadı gördüğünüz gibi. Ben söyledikçe hatırlıyorum. Akıl Oyunları vardı. Beautiful Mind diye geçiyor. Bunları ben not almıştım bir zamanlar. Ama bir şekilde kaybetmişim. Şimdi buradan bakıyorum. Bir de başka bir tane daha can dostum var. Good Will Hunting diye geçiyor bu da. İşte bir hizmetli aslında bu çocuk okulda. Ama bir profesörün sorduğu bir matematik sorusunu okulda tek çözebilen kişi kendisi. Ondan sonra işte bu profesör ona yardım ediyor ve bakalım nerelere geliyor kendisi. Sonra Türk filmlerinden de biraz örnek vereyim. Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu. Siz tabii yetişemediniz muhtemelen onun dönemine. Ben de çocukluktan zaten hatırlıyorum. O da yine hırs ve böyle tutku içeren, yani yapmak istediği iş için ne kadar zorluklardan geçen insanların hayatlarını anlatan filmler bunlar. Mutlaka bunlara bakın. Ve son olarak Esaretin Bedeli, The Shawshank Redemption sanırım böyle okunuyor. <laughs> Esaretin Bedeli'ne de bakabilirsiniz. O da gerçekten bir hapishaneden kaçmaya çalışan bir adamın hikayesini konu ediniyordu. Bu filmleri size önerebilirim. Hafta sonunuzu bu filmlerle geçirebilirsiniz. Filmlerden fırsat bulduğunuz ara zamanlarda da söylemiş olduğum listeyi hazırlayın. Benim size nasıl bir program hazırlamamı istersiniz bilmiyorum ama mesela ben şöyle düşünüyorum. Şu anda geçen yıllara bakarak sorumlu olacağınız konuları şöyle göz önüne alıp onlara göre bir liste çıkarıp, evet arkadaşlar bu haftanın konusu, üstelik bunu yeni başlayanlar için yapacağım. Çünkü şu an her biriniz farklı farklı yerlerdesiniz. Şimdiden sınav tarihine kadar size bir program çıkarıp öyle bir şey yapmaya çalışayım. İnşallah başarılı olurum bunda da. En azından böyle size belki bu listeleri kullanmanızda faydalı olabilirim diye düşünüyorum. Bunun dışında kitap okumaya lütfen devam edin bu süreçte. Bakın bu boşluğu bilgisayar oyunlarına, televizyon dizilerine çok fazla Kaptırmayın. Kendiniz için kullanın. Ben zaten bir önceki videomda bazı kaynak kitaplar önermiştim size. Oradaki soruları çözün. Ne kadar çok soru çözerseniz bu sizi o kadar öne geçirir. Maalesef kendi geleceğiniz tamamen kendi elinizde kaldı. Şu anda size destek verebilecek pek fazla bir ortam yok. Kimse de yok. Öğretmenleriniz yok, arkadaşlarınız yok, aileniz belki var, belki onlar da pandemiden dolayı şu anda muzdarip. Size destek olabilecek durumda değiller. Siz de böyle videolarla bir çözüm yolu bulmaya çalışıyorsanız, bir kere bu videoyu girip izliyorsanız en azından bir gayretiniz var demektir. Emin olun %70'inden bir adım öndesiniz zaten bu gayretle. Şimdi yavaş yavaş kendinizi artık renkli kalemlerle mi motive ediyorsunuz? Ne bileyim, yaptığınız bir işin sonunda kendinizi bir şeyle ödüllendirip işte bir el oyun oynamakla mı ödüllendiriyorsunuz? Bir şekilde neyle motive olduğunuzu bulun ve bu motivasyonu önünüze yol olarak koyup artık bir şeyler yapmanın, silkelenip kendine gelmenin zamanı olduğunu bilin. Size hiç kimse demez ki ya işte ben pandemiden dolayı çalışamadım da üniversite yoluna giden sizin bir yılınız olur. Hiç bunların hiçbirini geri alamazsınız. Şu dönemi lütfen kendinize fırsat olarak çevirin. Unutmayın ki herkes sizinle hemen hemen aynı durumda. Buradan sıyrılmak da sadece sizin elinizde. Ben size böyle küçük bir selam vermek istedim bu videoyla. Dediğim gibi şu hani ders programı kısmında size biraz yardımcı olmak için şimdi bir şeyler okuyup araştırmak istiyorum. Bunun dışında lütfen eksiklerinizi tamamlayıp bol bol soru çözün. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Ben ne yapacağım bu arada bundan sonra? 11. sınıf konularının videolarını çekmeye devam edeceğim. Bu eğitimle ilgili olan kısmın yanı sıra 11. sınıf konularını bir an önce bitirip 12. sınıflarınkine başlamak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.